Dubai'de yatırımcıların en sık sorduğu soru bu. En çok kazandıran bölge neresi? Bu soruyu duyduğumda aklıma hep aynı şey geliyor. İnsanlar hala kazancı lokasyonla ölçmeye çalışıyor. Ama Dubai haritadan değil, zamanlamadan kazandırır. Downtown, Palm, Dubai Hills, evet hepsi kazandırır ama kazandırdıkları şey aynı değildir. Downtown sana prestij kazandırır. JVC sabır kazandırır. Dubai South vizyon kazandırır. Hangisi en çok daha kazandırır diye sormak birine en iyi yemek hangisi demek gibidir. Senin iştahın ne, hedefin ne, süren ne? Ben yatırımcıyla konuşurken bölgeyi değil takvimi konuşurum. Kısa vadeli mi yoksa 3 yıl mı duracağız gibi. Çünkü Dubai'de kazanç metreyle değil momentumla ölçülür. Aynı bölgede biri %10, biri %40 kazanır. Biri pazarın peşinden koşar, diğeri pazar gelmeden pozisyon alır. Şunu net söyleyebilirim. Bölge seçimi seni haritaya koyar. Ama strateji seni oyunun içine sokar. Ben hangi bölge en çok kazandırır sorusuna şöyle cevap veriyorum. Kazandıran bölge senin planına hizmet edendir. Çünkü Dubai'de bölge değil, oyunu bilen kazanır. Siz de doğru stratejiyle oyunu kazanmak için bizlere ulaşın.